Bu cuma BİM'de 5 Eylül 2025 kataloğunda birbirinden farklı güzel ürünler var. Çeyizlikler, mutfak ürünlerinin yanı sıra elektrikli ev aletleri dikkat çekiyor. Hep birlikte bakacağız. Şef sütlükler 190 TL, küsuratları yuvarlayayım. Şef sahan 210 lira. Şef tava 290 TL. Tek fiyatlı mutfak ürünleri ne alırsanız 22 lira. Temizlik seti var 200 TL. Cam kapaklı kavanoz çeşitlerinden orta boy olan 90 lira. Cam kapaklı kavanoz çeşitlerinden küçük olan biraz daha 80 TL. Benante 7 parça çerezlik 280 lira. Benante kedi figürlü kupa 210 TL. Paşabahçe Eko dondurmalık 155 lira. Colorina cam kase 140 TL. Colorina cam ayaklı salata kasesi 200 lira. Love Odin kahve yanı su bardağı üçlü 90 TL. Chef's karnıyarık tenceresi 440 lira. Rendeli saklama kabı 200 lira. Çelik sefer tası 310 TL. Hobby Life dikdörtgen saklama kabı biraz daha küçüğü bu 20 TL. Erzak saklama kabı dikdörtgen daha derin 40 lira. Mottolu matara 120 TL. 4 çekmeceli komodin 530 lira. Yapışkanlı duvar karosu 290 TL. Dikdörtgen saklama kabı 30 lira. Ayakkabılık 200 lira. Benante salata tabağı 125 TL. Dekorlu meşrubat bardağı 55 lira. Odin çay seti 300 lira. Krep tavası 230 lira. Hobby Life patates soğan saklama kabı 180 TL. Erzak saklama kabı 50 TL. Kapaklı kavanoz çeşitlerinden küçük olanı 70 TL. Standlı yağlık seti 165 lira. Destek için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Yorum yazmayı mutlaka ihmal etmeyin. Love Odin renkli çerezlik 120 TL. Philips elektrikli süpürge 5500 lira. Ekmek kızartma makinesi 1000 lira. Philips doğrayıcı 1500 lira. Polo Smart Wag Maşa 790 lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi 4000 TL. House Pratik elektronik su pompası 300 lira. K-Smart baskül 400 lira. Oje kurutucu 200 lira. Mini tıraş makinesi 350 TL. House Pratik mutfak tartısı 200 lira. Buhar kazanlı ütü 5000 TL. Pratik baharat öğütücü 300 lira. Su ısıtıcı 1000 TL. Yüz ve boyun bakım cihazı 500 lira. Omuz çantası kadınlar için 330 lira. Fon perde 210 TL. Çift kişilik yatak örtüsü 390 lira. Dynamic kemer 150 TL. Mazonet el havlusu 40 lira. Saç kurutma beresi 80 lira. Yüz havlusu 85 TL.
Mazonet havlu 60 lira. Bebek ağız mendili 45 TL. Tekli bebek body 70 lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 190 TL. Yastık kılıfı ikili 60 lira. Penye çarşaf 150 lira. Tek kişilik yatak örtüsü 330 lira. Tül perde 140 TL. Eşofman kadın altı 300 lira. Omix X5 cep telefonu artı kulaklık 6000 TL. Masaüstü kulaklık Bluetooth kulaküstü kulaklık 1500 lira. Çocuk kulaklığı kablolu 350. Bluetooth hoparlör 350 TL. Primeless Google TV Senna 65 inç 23.000 lira. 55 inçlik Dijitsu'nun televizyonu 15.000 lira. Prozone efektli Bluetooth kulaklık 700 lira. Bluetooth çocuk kulaklığı 500 lira. Klavye kablosuz mouse seti 550. Kablosuz klavye mouse seti 500 lira. Bluetooth mouse 150 TL. Pratik Newton denge topları 200 lira. Kiwi'li Dynamic cüzdan 200 lira. LCD yazı tahtası 550 TL. Karma şarj kablosu 100 lira. Yazı tahtası 350 TL. Katlanır telefon tutucu 100 lira. Gece lambası 65 TL. 12'li çift tuşlu akrilik kalem 230. Keçeli cırt cırtlı etkinlik kitabı 250. Çantalı blok seti 400 lira. Spor araba Batman 200 lira. Goki'de oyuncak bebek 230. Oyuncak arabalar Matchbox 390. Yükselen Zeka İlk Alfabe kitabım seti 200. Sulu diş kaşıyıcı 50 TL. Barbie Chelsea Cupcake pişiriyor 370. Oyuncak uçak 130. Peluş şirin spa 390 TL. Diş doktoru seti 90 lira. Tekerlekli bebek yürüme oyuncağı 200 lira. Animasyon balon seti 45 TL. Sürtmeli polis arabaları 90 lira. Çerçeve harita puzzle 100 lira. Lisanslı kumbara 35 lirayken İnkılap boyama kitapları 70. Uzayan hayvanlar 60 TL tanesi. Çok teşekkürler destek olup beğenip yorum yazanlara. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.